Merhaba V M G A T V izleyicileri, bugünkü videomuzda özgüveni yükseltmenin on adımı konusuna odaklanacağız. Birinci adım, kendinize saygı duyun. Özgüveninizi artırmak için öncelikle kendinize saygı duymanız gerekir. Kendinize karşı olumlu ve sevgi dolu bir tutum benimseyin. Kendinizi sevin ve değer verin. İkinci adım, hedefler belirleyin. Hedefler, özgüveninizi artırmak için çok önemlidir. Başarılı olmak için belirli hedefler belirleyin ve onlara odaklanın. Bu hedeflere ulaştığınızda kendinize olan güveniniz artacak. Üçüncü adım, olumlu düşünün. Olumsuz düşünceler özgüveninizi azaltabilir. Bunun yerine olumlu düşünmeye çalışın ve kendinize inanın. Olumlu düşüncelerinizi sözlerle ifade edin ve kendinizi motive edin. Dördüncü adım, kendinizi geliştirin. Kendinizi geliştirmek, özgüveninizi artırmak için harika bir yoldur. Yeni beceriler öğrenmek, yeni hobiler edinmek veya yeni bir şeyler denemek için cesaretli olun. Kendinize yeni zorluklar koymak, başarı hissiyle dolmanıza ve özgüveninizi artırmanıza yardımcı olacaktır. Beşinci adım, beden dilinizi kullanın. Beden diliniz özgüveninizi yükseltmek için önemlidir. Kendinize güvenli hissetmek için dik durun, göz teması kurun ve güvenli bir gülümseme kullanın. Kendinizi olduğunuzdan daha güçlü ve kendinden emin göstermek, özgüveninizi artıracaktır. Altıncı adım, kendinize inanın. Kendinize inanmak, özgüveninizi artırmak için kritik bir faktördür. Kendinize güvenin ve başarılı olacağınızı düşünün. Kendinize olan inancınızı artırmak için geçmiş başarılarınızı hatırlayın ve kendinize olumlu bir iç ses ile konuşun. Yedinci adım, kendinizi kabul edin. Kendinizi olduğunuz gibi kabul etmek, özgüveninizi artırmak için önemlidir. Kendinizi eleştirmeyin, kendinizi sevin ve değer verin. Kendinize karşı şefkatli olun ve kendinize yargılamadan yaklaşın. Sekizinci adım, başkalarına odaklanmayın. Başkalarına odaklanmak, özgüveninizi azaltabilir. Kendinize odaklanın ve kendinizi geliştirmek için çalışın. Kendinize olan güveniniz arttıkça, başkalarının sizi nasıl gördüğüne dair endişeleriniz azalacaktır. Dokuzuncu adım, cesur olun. Cesur olmak, özgüveninizi artırmak için önemlidir. Yeni deneyimler edinmek, yeni insanlarla tanışmak veya konfor alanınızdan çıkmak cesaret gerektirir. Ancak, cesur olmak size özgüven kazandırır ve sizi daha başarılı yapar. Onuncu adım, kendinize zaman tanıyın. Özgüveninizi artırmak zaman alabilir. Kendinize zaman tanıyın ve sabırlı olun. Kendinize karşı olumlu bir tutum benimseyin ve kendinize güvenin. Özgüveniniz zaman içinde artacak ve hayatınızdaki her alanda size fayda sağlayacaktır. İşte özgüveni yükseltmenin on adımı konusunda önerilerimiz bu kadar. Umarız bu videodan faydalanmışsınızdır. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere, hoşça kalın.